Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz püf noktalarıyla şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Şöyle bir su bardağı, bir su bardağı da ekleyeceğim. 2 su bardağı pirincim var arkadaşlar. Ve kaynamış suyum var. Kaynamış suyumu pirincimin üzerine döküyorum. Üzerine çıkacak kadar. Bu kadar yeterli olur. Ve üzerine ise 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Zaten bu tuzu yıkayacağımız için çok da önemli değil aslında. Şöyle bir karıştıracağım. Ve yarım saat boyunca dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi pilavımızı yapıyoruz. 3 yemek kaşığına yakın sıvı yağ ekliyoruz. Bu yeterli olur zaten. Biz şehriyeli pilav yapacağız. Şimdi göz kararı şehriye ekliyoruz. Aslında bir çay bardağına yakın. Ve güzel bir şekilde kavuruyoruz. Şehriyelerimiz kavruldu. Güzel bir şekilde oldu. Pirincimizi ekliyoruz. 1-2 dakika. Ve o sırada tereyağını ekliyoruz arkadaşlar. Böyle 2 yemek kaşığına yakın tereyağı ekliyoruz. Tereyağı ile birlikte pirincimizi kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimizi kavurduk. Şöyle küçük bir çay tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyoruz arkadaşlar. Daha parlak olması için bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyoruz. Tane tane olması için toz şeker ekledik. Pirincimizi ıslattığımızda tuz eklemiştik arkadaşlar. O da pirincimiz kırılmasın diye eklemiştik. O sırada demeyi unuttum. Ve şimdi tuzunu ekleyeceğiz pilavın. Evet, pilavın tuzunu ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledik. Evet, şimdi pilavımız hazır arkadaşlar. Suyunu veriyoruz. Kaynar su olacak.
3 ve 4 bardak su ekliyoruz. 2 bardak pilava şehriyeli olduğu için 4 bardak su ekliyoruz arkadaşlar. Şehriyesiz pilava 3 bardak su ekleyecektik. Ama şehriye suyu kaldırdığı için 4 bardak ekledik. Şimdi fokur fokur kaynayacak. Ağzını kapatacağız. Pilavımızın ağzını kapattık arkadaşlar. Altını da kısıyorum. Ve kısık ateşte pilavımızı pişmeye. Arkadaşlar pilavımız pişti. Suyunu güzelce çekti. Şimdi bir kere karıştıracağız. Evet. Ağzını kapatıyoruz. Üzerinde saracağız arkadaşlar. Kadar demlense yeterli olur. Arkadaşlar benim pilavım hazır. Bu şekilde oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Tane tane olduğunu size görün diye. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi göstereceğim. Şöyle yakınlaşıp bu şekilde tane tane. Dediğimiz aslında püf noktaları yaparsanız arkadaşlar pilavınız tane tane olur ve güzel olur. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.